Her gün bir sorudan merhaba. Bu videoda sınıf rehber öğretmeninin görevleriyle ilgili çıkmış bir soru çözeceğiz. Daha fazla soru çözüm ve konu anlatım videosu için YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Gelelim bugünkü sorumuza. Sınıf rehber öğretmeninin görevlerine ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Hemen bakalım seçeneklere arkadaşlar. Okul psikolojik danışmanı tarafından hazırlanan sınıf rehberlik planını uygulamak ve sonuçlarını raporlaştırarak yıl sonunda rehberlik ve psikolojik danışma servisine iletmek. Arkadaşlar, bu cümlede bir gariplik fark ediyor musunuz? Sınıf rehberlik planını hazırlayacak olan kişi sınıf rehber öğretmenidir. Lütfen unutmayın. Okul psikolojik danışmanı okulun rehberlik programını hazırlar. Sınıf rehber öğretmenlerine bir örneğini verir. Sınıf rehber öğretmenleri de kendi sınıfının yıllık planlarını okulun programına göre hazırlarlar. Tabii ki bunu işbirliği içerisinde yaparlar. O halde sınıf rehberlik planını hazırlamak ve uygulamak sınıf rehber öğretmeninin görevidir. Okul psikolojik danışmanı bu planı hazırlamaz. Cevabımızı A seçeneği olarak bulduk bile. Diğer seçeneklere de bakalım. Uzmanlık bilgisi gerektirmeyen birey tanıma tekniklerini okul psikolojik danışmanıyla işbirliği içerisinde uygulamak ve sonuçlarını rehberlik ve psikolojik danışma servisiyle paylaşmak. Evet arkadaşlar, uzmanlık gerektirmeyen teknikleri sınıf rehber öğretmenleri işbirliği içerisinde uygulayabilir, sonuçlarını da rehberlik servisiyle paylaşır. Diğer seçenek. Sınıfa yeni gelen veya uyum güçlüğü yaşayan öğrencilerin okula uyum sağlamaları sürecinde rehberlik ve psikolojik danışma servisiyle işbirliği içerisinde çalışmak. Evet arkadaşlar, sınıfa yeni gelen çocuktan, öğrenciden ilk sorumlu olan kişi zaten sınıf rehber öğretmenidir. Oryantasyon programı için okul rehberlik servisiyle işbirliği içerisinde çalışır. Sonraki seçeneğimiz. Öğrencilerin ihtiyaç duyduğu rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerini belirleyerek okulun rehberlik programına yansıtılmak üzere rehberlik ve psikolojik danışma servisine iletmek. Sevgili arkadaşlar, bu çok önemli bir görev. Okul rehberlik servisi eğitim öğretimin başında sınıf öğretmenleriyle işbirliği yaparak rehberlik ihtiyaç belirleme anketleri uygular. Bu anketleri sınıf rehber öğretmenleriyle beraber yaparlar ve sınıf rehber öğretmenleri ihtiyaç duyulan hizmetleri belirleyerek okul rehberlik servisine iletirler. Böylece okul rehber öğretmeni, psikolojik danışmanı okulun yıllık programını hazırlarken bunlara yer verir. Bu da doğru bir ifadedir. E.
Okul psikolojik danışmanıyla işbirliği yaparak öğrencilerini ilgi, yetenek, değer, akademik başarı ve kişilik özelliklerine uygun seçmeli derslere, sosyal etkinliklere yöneltmek. Evet arkadaşlar, işbirliği içerisinde sınıf rehber öğretmeninin yapacağı görevlerden birisi de budur. Cevabımızı A seçeneği olarak bulmuştuk zaten. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.